Evet, doksan yedi model Ford Mondeo aracımızı yeni aldık. Bazı eksiklikleri var. Tamamlıyoruz yavaş yavaş. Arka bagaj kapağı açma düğmesinden açılmıyordu. Kontrol ettiğimizde içerisindeki orijinal bagaj açma motorunun söküldüğünü gördük. Biz de yerine başka bir merkezi kilit motoru alarak bugün montajını yapacağız. Arkadan anahtarı çevirmeden düğmeye bastığımız zaman bagajımızın açılmasını sağlayacağız. Ayrıca zamanımızın müsait olduğu başka bir günde merkezi kilidin kilit çıkışından arka tarafa kablo çekerek kumandadan da arka bagajın açılmasını sağlayacağız. Evet, kilidimizi çıkardık. İki tane torkuçlu vida tutuyor. Kilit yuvasında görünen kırmızı kablo arkadaki anahtara bağlı olan tel. Bu merkezi kilit motorunu da görüntüye göre sağ tarafa yerleştirerek ileriye doğru dili ittirmesini sağlayacağız. Hem tel hem de elektrikli olarak düğmeye bastığımız zaman bagajımızın açılmasını sağlayacağız. Evet, aracımız doksan yedi model emektar. Uzun yıllar boyunca hizmet etmiş bir araç. Arkasındaki bagajdaki bu merkezi kilit motorunun genelde içerisindeki dişli sıyırdığı için arıza yapıyor. Orijinal parçayı bulmak çok zor. Ee, bulunsa da yüksek meblağlara satılıyor. Biz de internette bazı forumlardan araştırdık. Bu şekilde yapıldığını öğrendik. Hiç kimse bu konuyla ilgili bir video çekmemiş. Biz de çekelim, faydalı olur diye düşündük. En azından yapmak isteyenlere bir fikir oluşturmuş olur çektiğimiz video. Evet, parça aracın kendi parçası olmadığı için ilk önce bir denedik nereye takalım diye. Şu vida yerleri tam denk geldi. Ekstradan bu merkezi kilit motoruna delik açmaya falan gerek kalmıyor. Üzerindeki vida yerleri tam denk geldi. Bu takmış olduğum tel de merkezi kilit motoru ile birlikte gelmişti. Bunu da bu şekilde monte ettik. Montaj tamamlandıktan sonra motor bu teli ileriye doğru ittirecek. Düğmeden gelen sinyalle bu şekilde çalışacak.
Merkezi kilidin ucundan uzanan kilidimizin dilini ittirecek teli kalemle işaretliyoruz. Çünkü bu şekilde taktıktan sonra vidayı sıkmak imkansız. İçeriye tornavida girmiyor. Biz de işaretleyip işaretli yerden tekrar hepsini birlikte söküp, e, telin vidasını sıkıp tekrar monte edeceğiz. Evet, montajı başarılı bir şekilde tamamladık. Kilidimizin iki tane vidasını sıkıyoruz. Merkezi kilit motorumuza elektriği verdik. Aracımızın orijinal tesisatı zaten bu. Bagajı kapatmadan dili ileriye ittirerek deniyoruz. Çalışıyor gayet güzel. Kanalımızda bu şekilde işinize yarayacak videolar gelmeye devam edecek. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, bagaj kapağımızı şimdi kapatıyoruz. Düğmemize bastığımızda gördüğünüz gibi orijinalinden farksız olarak gayet güzel açılıyor.